Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere daha önce e, bu şekilde battaniye modeli ben başlamıştım. E, başlangıç ve başlangıç videosunu e, aşamalarıyla gösterdim size. E, bu şekilde ben battaniyemi bitirdim. Şimdi kenar tığlanmasını yapıyorum. Kenar tığlanmasını yaparken de sizlere e, video çekip paylaşacağımı söylemiştim. Çok az bir yerim kaldı. Orayı yaparken de sizinle de yapıp paylaşmak istedim. Öncelikle bana sorulan sorular ve daha sonrasında da e, sorulabilecek soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Öncelikle ipim Nako Lux Minnoş Baby. E, iple ben bu battaniye yaptım. Şu şekilde de bakın renk numarası da şu şekilde e, doksan dokuz sıfır altmış altı şeklinde diyeyim. Bu şekilde ipim krem rengi, e, hem kız hem erkek çocuklarına gidebilecek bir ip rengi ve modelimiz de aynı şekilde arkadaşlar. Köşeden köşeye e, başlayarak yapılan bir modelde. Tığ olarak da ben üç buçuk numara tığ kullandım. E, bu ipimizde şekilde zaten tığ numarası iki, şiş numarası üç buçuk veya dört e, diye yazıyor ama e, ben biraz daha yumuşak, hani battaniyelerde hani çok sert olmasın, hem esnek hem de biraz daha yumuşak olması için üç buçuk numara tığ da yaptım bunu. Sizler de eliniz sıkıysa üç buçuk dörtte de yapabilirsiniz bunu. E, ipimiz şu şekilde bakın yüz gram üç yüz kırk metre bir ip. Şu şekilde ipimiz. Şöyle yüzde otuz beş polyester, işte yüzde altmış beş akrilik falan. Ama gerçekten dokusu gerçekten çok güzel. Yani akrilik falan ama hani tam yüzde yüz yün olmasa da hani o kadar çok bir naylonumsu bir dokusu yok. Yumuşak bir dokusu var. Şimdi ipimizi söyledik, tığımızı söyledik. Ha, bir de şöyle e, şunu da söyleyeyim. Ben e, ilk başlangıç olarak üç tane üç yumak ip almıştım. E, üç yumak ipim tabii ki yeterli gelmedi. Şu an bu beşinci ipim arkadaşlar. Yani beş ip tam gidiyor diyebilirim. Çünkü e, yaklaşık bir buçuk falan kenarım var. Bu ip de yeterli gelecektir. Hatta ben bir ip fazla aldım ama e, şu köşe kısmına ya da herhangi bir yerine şöyle bir e, figür, hani lif, ayıcık ya da çiçek, herhangi bir figürde şöyle köşe kısmına da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani bunu farklı şekillerde de hani keçeyle ya da herhangi bir şeyle de süsleyebilirsiniz.
Onu da o şekilde anlat, anlatayım dedim. Şimdi şu şekilde göstereyim. <coughs> Pardon. İplerden dolayı bazen tıkanabiliyoruz. Şu şekilde ben kenar tığlanması yaptım arkadaşlar. Basit. Ee, hem de bu modeli daha güzel yakışacağını umduğum bir model. Dediğim gibi köşeden köşeye yapılan bir modelde arkadaşlar. Şöyle modelde ben bitmiş halleri göstereyim. Başlangıç olarak şu şekilde köşeden başlamıştık. Zaten bu videomu da e, bu videomu da ilk başlangıç videomu ekleyeceğim açıklamalar kısmına linkini ya da arzu ederseniz yorumlar kısmından da e, linkini bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar ya da bir önceki videolarımdan da e, gezinip bakabilirsiniz. Şu şekilde köşe kısmından başladım. Çoğaltarak ilerliyor. Belli bir e, hani ölçüye göre ben mesela bir metre olana kadar şöyle köşeden şöyle göstereyim. Köşeden köşeye çoğalttım. Daha sonra şöyle azalta azalta en son şöyle uç kısmında şurada şöyle bitiriyoruz. Yani şu şekilde bitiyor. Ee, şöyle baklava dilimi gibi düşünün. Başlangıcı var. Şu şekilde ve baklava dilimi gibi bitiyor. Daha sonra da kenar tığlanmasını yapıyoruz. Siz dilediğiniz kenar tığlaması yapabilirsiniz ama ben bu kenar tığlanması hem daha basit hem bu modelde güzel durduğu için ben bu kenar tığlanmasını yaptım. Sizler dilerseniz bu şekilde hani farklı modeldeki örgülerinize de yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi battaniyeye de güzel yakışıyor. Şöyle herhangi bir yerden sabitleyip şöyle bir model atlayıp hemen herhangi bir boşluğuna şöyle üçlü bir trabzan yapıyoruz. Arada zincir çekmeden. Buraya ben beş tane çektim. İpim kalındı. Siz ipinizin kalınlığına göre beş, yedi, sekiz de yapabilirsiniz. Şöyle ben dört, beş tane yapıyorum. Yaptıktan sonra yine şöyle bir e, yanındakine hemen batıyorum. Yaparken bir model, diğer türlü hemen şöyle yanına koyuyoruz. Çünkü bir model attığımız zaman da iki model gibi görünüyor burada. Şöyle yine herhangi bir zincir yok aralarda. Sadece trabzan. Boşluk kısımlara trabzan yapıyoruz.
Şöyle bakın iki, dört, beş tane trabzan yaptım. Üçlü trabzan, hemen yanındaki boşluğa sabitledim. Şuradaki şu bir modeli atlayıp hemen şuradaki boşluğa. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şuraya dört, beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi şurada modellerimizi yaparken e, benim toplamda otuz otuz bir civarında. Yine saya saya da yaptım ama otuz olması gerekiyor. otuz tane şu e, dilimlerden otuz olana kadar mesela burayı otuz yaptım. Burayı da aynı şekilde otuz yapacağım ki hani bura fazla, bura eksik olmasın. O yüzden ayarlamalarınızda, hani sadece bu model için demiyorum. Ayarlamalarınızda örgülerinizde aynı şekilde hani e, kaç tane şu dilim sayıları varsa aynı şekilde diğer tarafa da yaparsanız e, hem modeliniz bozulmamış olur hem de en azından şöyle verevli falan durmaz arkadaşlar. Çünkü ben e, yaparken de çok dikkat ettim. Mesela bir iki model bazı yerde e, karışıklık oldu, <laughs> atlamışım. Orada baktım hafif bir potluk oldu. Hani potluk olmaması açısından önce hani bir kenarı yapın. Ne kadar dilim varsa diğer kenarları aynı şekilde ayarlaması yaparsanız daha düzgün e, olur arkadaşlar örneğiniz, modeliniz. Şöyle iki, üç, dört, beş arada da böyle anlatıyorum. beş tane yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bir model atlıyorum. Hemen yanındakine. Şöyle beş tane. Tamamen şöyle beş tane modeli yaptım. Hemen şöyle köşe kısmına geldim. Bura benim ilk başlangıcım da oraya tam denk geldi. Şöyle sabitledim. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam şu köşelerde ben sekiz yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle döndüğü zaman beş mümkün değil. Sizler de dediğim gibi şurayı hani yedi sekiz yaparsanız buraya da bir on falan yapabilirsiniz. Yine şöyle bir model atlayıp yanına sabitliyorum. Burada da hemen şuradaki boşluğa giriyoruz.
Ayarlamalar size kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi sayıyı e, toparlayıp o şekilde diğer tarafları da aynı sayıda yapmanız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş yaptıktan sonra bir model atlıyorum yanındakine. Mesela ben burada tam tersini yaptım. Bu burada burayı doldurup bu tarafa geldim. Burada da e, sadece yuvaları doldurup hemen bir model atlıyoruz. Çünkü diğer türlü tersine giriyor. Köşeden köşeye olduğu için hani bu modelin e, başlangıç kısmıyla bitim kısmı burada tam tersi oluyor. Zaten eğer bu modelden e, yapacaksanız modeli yaptıktan sonra da zaten göreceksinizdir. Ona göre de e, kendinize de ayarlayabilirsiniz. Bu aralarda dediğim gibi hiç herhangi bir zincir çekmiyorum. Sadece boşluk kısımlarına şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Eğer eliniz sıkıysa iki kere dolayıp üç seferde de çıkabilirsiniz. Şöyle yapa yapa ilerleyeceğim ve battaniyemiz bitmiş olacak. Bu battaniyeyi arkadaşlar ben gerçi araya farklı işler de yaptığım için biraz uzadı ee, başlangıcım ve şu andaki bitişim, ama e, sürekli üzerine düşüp de yapacaksanız hani bir yelekten belki biraz fazla sürüyor. Hani bir yelek belki bir haftanızı alacaksa bu biraz daha fazla olur. E, ama ipin kalın olması size engel değil. Hani yelekteki ipler biraz daha ince olduğu için e, hani yaptıkça sanki hiç bitmiyormuş gibi oluyor. Ama bu ipler kalın olduğu için yaptıkça daha çok yapasınız geliyor. Çünkü bir örüyorsunuz, örüyorsunuz, bir ip bitti. Diğer türlü tekrar yapıyorsunuz, ikinci bir ip bitti. E, yaptıkça yapasınız geliyor. Bir de çok gayet kolay hem de çok zevkli örülen bir model arkadaşlar. Ben bunu e, hediye olarak yapıyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşıma. Şimdi şurada da bir model yapıp daha sonra sizlere de göstereyim nasıl yaptık.
Evet, bakın. Köşe kısmımız şöyle geliyor aşağıya doğru. Bu da bakın üst kısmımız gerçekten çok muntazam durdu. Şöyle de hafif sizi yakınlaştırayım. Şöyle. Şu şekilde oldu. Ee, bunu yeleklerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kenar oyası olarak etek uçlarında gayet çok güzel olur. Böyle e, battaniye, yatak örtüsü, kırlent kenarına hem basit hem de şöyle güzel dilim dilim duruyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Benim gerçi bitti şu an battaniye. Şu şekilde oldu. Şöyle bir katlayayım. Evet. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Battaniyemiz de bu şekilde de bitmiş oldu. Çok az bir kenarım kaldı. Şu kadar bir yer kaldı. Öyle yaptıktan sonra battaniye tamamen bitmiş olacak. E, battaniyemin e, başladığım zamanlarda ne zaman başladığımı bilen arkadaşlarımız vardır belki şu an içimizde. E, çünkü benim battaniye yaptığımı falan biliyorlardı arkadaşlar. Buradan da arkadaşlara selam olsun. Ve arkadaşlar sonunda battaniye bitti. Umarım sizler de bu şekilde güzel örgüler yaparsınız. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve e, kanalıma hala da abone değilseniz abone olup destek olursanız sevinirim. Bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirirseniz, yani tüm olarak yapıp aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da ilk siz haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Ee, videom hakkında da yorumlar kısmından da yorum bırakabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz örgü modelleri, e, özellikle de tığ işi e, örgü modelleriniz varsa e, beni Örgüm Hayalim Instagram ve Facebook sayfamdan takip edebilir. Oradan soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Yorumlar kısmından da bırakabilirsiniz. Arada fırsat buldukça da yorumlarınızı okuyup yorumlara dönüş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok çok teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.